Sizi taciz eden sapık bu mu? Bu mu değil mi?
Ya memur bey böyle sapık mapık oluyor mu ama ne kadar ayıp ya. Bu kız zaten bağıracakmış, bağ denk gelmiş ya. Kim olsa bağırır ya bu.
Yazıklar olsun Kubat. 2 dakika seni boş bıraktım. Hem de başkasında aynı mağazada. Püh, üzerime gül kokluyorsun. Yazıklar olsun Kubat'ım.
Hanımefendi sizi de mi taciz etti?
Ya bak hala taciz maciz o nasıl laf ya? O benim karım, niye taciz edeyim? İnsan karısını taciz eder mi? Nihale.
Karının önünde başkalarını taciz ediyorsun. Alçak sapık.
Bir dakika memur bey, arkadan karıma çok benziyordu. Ben o yüzden taciz... sarıldım yani.
Tuzak soru sormuştum demek. Karını da taciz ediyorsun. Yürü karakola.
Ya Nihale bir şey söylesene.
Polis bey o zaman bırakın yani. O benim kocam. Sadece beni evde taciz eder o.
Te Allah'ım ya! Sana tuzak soru soruyor. Niye düşüyor tuzak soruya?
Allah'ım Allah'ım! Sen de sus be kadın!
Bir an öleceğim sandım Allah. Şükürler olsun ya Rabbim. Yine beni kurtardın.
Ya Jülide, az önce yanlış anlamadın değil mi? Tamamen profesyonelceydi yani.
Bildiğin az daha öldürüyordun beni. Farkındasın değil mi? Sen koynumda beslediğim bir yılansın. Yalansın. Yılan! Tıs! Akrep! Sansar! Aha. Madem çok kilo aldım, o zaman bu kiloları vermemde bana yardımcı olacaksın.
İyi ama yani ben...
E'si maması aması yok. Seni de bu arkandaki kamuoyu desteğini de bu uçaktan hemen aşağı naşlatırım ona göre. Kapış?
Ya canım yardım ederim. Ya sonuçta sen benim en iyi arkadaşımsın.
Sen... Hayat. Kamuoyuna saygımdan susuyorum ama içimden sana çok şey sarf ediyorum. Eminim gözlerimden bunu anlamışsındır. Zihin...